Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Adıyaman'dayız. Pazartesi sabah e, maalesef dünyanın en büyük depremleriyle karşı karşıya kaldık. Maalesef e, kayıplarımız var, yaralılarımız var. Kayıplarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza Allah'tan şifa diliyoruz. E, dileğimiz acımızın büyümemesi. Topyekün bir mücadele var. Adıyaman'da olduğu gibi tüm ülkemizde devlet millet işbirliğiyle, bütün devletimizin kurumlarıyla çok büyük bir mücadele veriyoruz. Bu afetin izlerini ortadan kaldırmak için bölgede yoğun bir mücadele var değerli arkadaşlarım. Özellikle Adıyaman özelinde bahsedersek, çünkü Mehmet Bakan arkadaşımızla birlikte buradayız. Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, hakikaten çok özverili bir çalışma var burada. Bu büyük afetin etkilerini azaltmak için hakikaten cansiperhane çalışıyoruz burada. Adıyaman genelinde elektrik sıkıntımızı merkezde yüzde elli seviyelerine kadar çıkardık. İnşallah yarın itibariyle yüzde yetmişleri çıkartacağız. İlçelerimizin bazılarına tamamen elektrik verildi, bazılarına kısmen verildi. Yoğun bir çalışma var. E, köylerimizde aynı şekilde yoğun bir çalışma var. Hem e, havadan e, İ A Ş tedariki, lojistik destek veriyoruz helikopterle birlikte. Ulaşabildiğimiz bölgelere de karadan ulaşıyoruz. Şu an ilç e, merkezde on bin üzerinde gönüllü var değerli arkadaşlar. E, bunun içerisinde de bin tane profesyonel e, çalışma arkadaşımız var. Yani on bin üzerinde çalışan ve buraya yardım için gelen gönüllülerle birlikte profesyonel ekiplerimiz enkaza müdahale ediyoruz. Enkaz kaldırma çalışmaları bir taraftan devam ediyor. Bir taraftan da vatandaşlarımızın günlük ihtiyaçlarını karşılamak için hem gelen yardımların dağıtılması ve diğer ihtiyaçlarının giderilmesi için yoğun bir mücadele vermekteyiz. Tabii yabancı misafirlerimiz de var. Onlar uzman ekipleri de burada. Amerika'dan, Meksika'dan, Polonya'dan, Rusya'dan yine az miktarda da olsa büyük bir özverili onların uzman profesyonel ekipleri de arazide çalışmalarını devam ettiriyorlar. Ayrıca on bin üzerinde asker ve jandarma bulunmakta. Yine bölgemizde enkaz kaldırma çalışmalarına yardım etmekte. Yine beş yüzün üzerinde iş makinesiyle, vinci, eskalatörüyle birlikte, diğer makinalarla, diğer iş aletleriyle birlikte hakikaten büyük bir mücadele sergilemeye çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, bütün bölgemizdeki Hatay Havalimanı dışındaki bütün havalimanlarımız bölgenin lojistiğinin ana damarını oluşturmakta. Havalimanlarımız çok koordineli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Özellikle yardımların kargo aracılığıyla gelmesi, havalimanlarımızı istifleyip bölgelere ulaştırılması ve elemanların, uzman arkadaşlarımızın bölgeye intikal için önemli fonksiyon görmekte havalimanlarımız. Ayrıca bölgeden tahliye olmak isteyen vatandaşlarımıza da havalimanlarımız büyük bir karşılık vermekte. Yani bölgeden yüz bin üzerinde hava yoluyla e, ulaşım ihtiyacını e, vatandaşlarımızın karşılamaya çalışıyoruz. Talep olduğu müddetçe de hava yollarımız tamamen açık bir şekilde e, hizmet veriyor. E, Hatay Havalimanı hakkında da bir şeyler söylemek istiyorum saygıdeğer e, vatandaşlarımıza. Havalimanımız tabii depremden etkilendi. Dünyanın bu kadar büyük bir depremi, teknik bir olaydır. E, havalimanımızın pistinin e, tekrar eski haline kullanılabilir hale gelmesi için yoğun bir seferberlik şeklinde çalışma var. E, yapılan çalışmalar sonucunda oluşan harfiyatın alınması gerekiyordu. Bununla ilgili de yine e, Hatay'daki Afet Koordinasyon Merkezi'nden e, molozların kaldırılması için bir kamyon ihtiyacı hissedildiğinde buradan talep yapıldı ve tamamen AFAD'ın kontrolünde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin araçları geldi ve bunlar harfiyatı alıp bölgeden uzaklaştırdılar. Bu kadar teknik bir konuyu ve bu kadar koordineli bir şekilde bir çalışmayı farklı bir şekilde algılayıp farklı bir şekilde sunmak ancak Türkiye'deki muhalefete uyan bir durumdu değerli arkadaşlar. Maalesef burada biz canımızın derdindeyiz. Burada can siperhane bir mücadele varken bu işleri kötü siyasetlerine alet etmek, hele de bu teknik konuları kötü siyasetlerine alet etmek ancak bizdeki bu ana muhalefete yakışır bir durumdu. Onları kendilerini milletimize havale ediyoruz. Bakın burada yoğun bir şekilde bölgeye hem gönüllü akını var hem de yoğun bir şekilde buraya yardım ve iaşe ihtiyaçlar konusunda da müthiş bir talep var bu bölgeye değerli arkadaşlar. Milletimiz konuya bu kadar sahiplenmişken muhalefetin böyle kötü siyasetiyle ortalığı karıştırmaya çalışması tabii ki burada can siperhane çalışan bütün herkesi üzmüştür. Onları milletimize havale ediyoruz. Milletimiz gerekli cevabı verecektir değerli arkadaşlar. Hatay Havalimanımızda inşallah en geç pazar günü faaliyeti almak, pisti eski haline ve çalışır duruma getirmek inşallah en geç pazar gününe kadar bu işi de bitirmiş olacağız değerli arkadaşlar. Ayrıca denizden İskenderun'a yoğun bir şekilde hem RoRo gemilerimiz çalışıyor. Pendik'ten, Ambarlı'dan, İzmir'den özellikle ihtiyaç ve bütün makine, araç, gereç ve oradaki tahliyelerle ilgili de önemli bir görev üstlendik. Ayrıca İskenderun limanındaki yangını da yine Tarım Bakanlığımızın helikopterleri, yine itfaiye araçlarımız ve denizden kıyı emniyetinin yangın söndürme gemileriyle birlikte yoğun bir seferberlik halinde bugün ortadan kaldırmış bulunmaktayız değerli arkadaşlar. Biraz önce de söyledim, hakikaten bölgeye çok yoğun bir şekilde yardım gelmekte. Ee, bu da önümüzdeki günlerde, yani şu an e, tabii ki vatandaşımıza, gönderenlere, bunu düşünen, hassasiyet davranan bütün vatandaşlarımıza son derece teşekkür ediyoruz. Biz de bu yardımların gerekli yerlere en kısa zamanda ulaştırması için de burada bir, büyük bir ekip halinde çalışıyoruz.
İnşallah yaptığımız çalışmalar, bu milletimizin bize olan birlikteliğiyle beraber devlet millet işbirliğiyle inşallah kısa zamanda bu işlerin de üstesinden geleceğiz. Büyük güçlü Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, onun da bize talimatları, koordinasyonuyla birlikte bu işi de inşallah en kısa zamanda ortadan kaldıracağız. Ama tabii ki kayıplarımız bizi son derece üzmüştür, üzmeye de devam etmektedir. İnşallah bunun artmaması dileğimizde. Tabii enkaz kaldırma çalışmaları da bir taraftan devam ediyor. E, sayının artmasından biz de endişe ediyoruz. E, ama vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Hakikaten devletimiz çok büyük bir güçle bütün bölgede çok büyük bir mücadele vermekte. E, bizler de gece gündüz burada sonuna kadar burasını eski haline getirmeden de hiçbir şekilde buradan ayrılmayacağımıza da söz veriyoruz buradan. O yüzden herkese teşekkürlerimi, bütün ilgilenenlere, sağduyulu vatandaşlarımıza da yine buradan teşekkürlerimi iletiyorum ve dualarına onların ihtiyacımız var. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sayın Bakanımız da birkaç kelime söyleyecek.
Değerli <clears throat> basın mensupları, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün çalışmalarımıza hız kesmeden devam ettik. Gece boyunca da çalışmalar sürecek. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber çalışmalar tabii daha da yoğunlaşıyor. Ekip sayımızı daha da artıracağız. İlave arama kurtarma personeli şu an planlanıyor. Ee, AFAD Kriz Merkezi'nde bu planlama yapıldı ve yeni personelin intikali buraya sağlanacak. Aynı şekilde jandarma birliklerimizden de ilave personel buraya kaydırılıyor şu an. Onların da intikal, intikalleri planlandı ve peyderpey Adıyaman'a intikal ediyorlar, buraya geliyorlar. Dolayısıyla az önce Sayın Bakanımız teknik bilgileri paylaştı. Yapılan çalışmada kullanılan ekipman sayısını, enerjiyle alakalı geldiğimiz noktayı, e, çalışmalara katılan personel sayısı vesaire bunları sizinle paylaştı. Şöyle bir konuya bakmakta fayda var. yüz bin kilometre karelik bir alan etkilendi. on ilimiz etkilenmiş vaziyette. dokuz saat arayla biri yedi nokta yedi, diğeri yedi nokta altı büyüklüğünde iki büyük depremle sarsıldık. Dünyada az görülen büyüklükte ve bu kadar kısa zamanda ve süre olarak da maalesef çok uzun sürdü bu depremler. Dolayısıyla Yunanistan'ın yüz otuz bin kilometre kare olduğunu düşündüğünüz zaman Yunanistan büyüklüğünde hemen hemen bir alanda arama kurtarma faaliyetleri yürütülüyor. Hava şartları ağır. Hava şartları tabii çalışmaları hızlanmasını, daha hızlı olmasını özellikle ilk günlerde çok e, zorladı bizi. Şu an hava koşulları ilk günlere göre daha iyi ama havanın soğukluğu, özellikle gece saatlerinde çalışmaları daha hızlı ilerlemesi konusunda e, gerçekten e, önemli bir e, önümüzde etken olarak duruyor. Ama bütün bunlara rağmen bütün gücümüzle bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Enkaz altındaki vatandaşlarımızın tamamına sağ salim ulaşmak için bütün bu mücadele veriliyor. Bir kişi daha fazla nasıl çıkarabiliriz? Daha hızlı nasıl ulaşabiliriz? Daha erken nasıl e, onu oradan çıkarabiliriz? Bütün odaklandığımız, motivasyonumuz, bütün gündemimiz şu an bu. Burada milletvekillerimiz, teknik heyet, teknik personel çalışıyor. Ben sahada faaliyet gösteren saha personelimize özellikle buradan sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bazen hiç dinlenmeden, bazen çok kısa dinlenmelerle bu çalışmaları sürdürüyorlar. Gerçekten dikkatle çalışmanın sürdürülmesi gerekiyor. Ulaşmaya çalıştığınız insan hayatı, bir insan. Dolayısıyla o çalışmaları dikkatli sürdürmezseniz Allah muhafaza kaybedebilirsiniz. Tonlarca ağırlığın olduğu, dikkatli sürdürülmesi gereken, etrafında binaların olduğu ve o diğer binaların da yıkılma riskinin olduğu bir alan içerisinde bu mücadeleyi sürdürüyorsunuz. Şimdiye kadar belli bir noktaya geldik. Daha da yoğunlaştırarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Öncelikle amacımız insanlarımıza ulaşmak, onları enkazın altından çıkartmak. Daha sonra devletin bütün imkanları zaten seferber edilmiş, altyapısı, üst yapısı, planlaması, onlar ikinci planda yapacağımız şeyler. Ama özellikle ve öncelikle bir an önce Adıyaman'da ve ilçelerinde, onu da belirtmek isterim, ilçelerinde enkaz altındaki vatandaşlarımıza ulaşmak istiyoruz. Diğer vatandaşlarımıza da iaşe noktasında ciddi bir sayıya ulaştık. Özellikle pazartesinden itibaren günlük rakamda çok daha yükseklere çıkacağız. İlçelerde keza aynı planlama yapılıyor. Orada tabii bir iki ilçemizin haricinde Gölbaşı, Besni ilçemizin haricindeki ilçeler de etkilendi ama onlar oranla daha az etki var. Onlar daha hızlı toparlandılar, toparlıyorlar. Ama merkez ve bu ilçelerimizde e, toparlama tabii daha yavaş oluyor. Ama buraları da toparlayacağımızı buradan ifade etmek isterim. Cenab-ı Hak bir daha böyle afetleri ülkemize, hiçbir ülkeye yaşatmasın. Gerçekten deprem çok ağır neticeleri olan bir afet ve sonuçları çok ağır oluyor, çok üzücü oluyor. Ee, ümit ediyorum bir daha memleketimiz böyle bir şeyle karşılaşmaz. Sizleri de bu saatte ancak çıkabildik karşınıza. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.